Daí, ó,

sanatçılara, kendilerini büyük sosyal medya platformları kanalıyla tanıtma ve çalışmalarını da daha geniş bir izleyici kitlesine ulaştırma imkanını sunmak istedik. Biz bunun için platformumuzu sunmak istedik. Evet. Und natürlich, Ati Dagui, dafür, dass wir uns das heute Abend gut gemacht habt. Ich möchte Sie einladen, heute Abend zu sprechen, mit den Künstlerinnen und Künstlern zu suchen und einfach nur den Kunst und den Abend zu genießen. Und wer weiß, vielleicht laufen Sie morgen auch schon mit einem etwas anderen Blick durch die Stadt und erkennen einiges von heute Abend. akşamlar. Pandemi şartlarının yaşamlarımızı kısıtladığı ve daralttığı geçtiğimiz yılda bu harika bahçede düzenlediğimiz ikinci açık hava sanat etkinliğine hoş geldiniz. Geçen yıl Ekim ayında düzenlediğimiz açık havada heykel sergisi büyük bir ilgi ve beğeni alınca büyük erkek kültür bölümüyle ikinci bir nasılık üzerinde çalıştık ve bu önümüzdeki sergi ortaya çıktı. Burada kentle çevrelenmiş bu harika doğa parçasında Ankara'da çalışan, yaşayan ve üreten sokak sanatçılarını misafir ediyoruz. Ki bu sanatçılar var olma mücadelesinin içindedirler. Binbir zorluk içinde sanatlarını icra etmeye çalışırlar. Sokağa bırakıverdikleri eserleri bazen yaşar, bazen de silinip gidiverirler. Burada da onlarla tanışın, sohbet edin. İşte buradalar. Ativan, Molektif, Cem Sonel, Stak, Devak, Kara Kaptan ve Boğaz. Kendilerini kendileri lütfen kendileri tanışın.